Selim Paşa Sahipsiz Kediler Kulübü bu akşam da gene bir ziyafet durumundayız. Kedilerimiz karınlarını doyurmaya çalışıyorlar. Bu güzel kız kısırlaştırdığımız bir kedimiz. Bu da öyle. Kısırlaştırdık onu. Gördüğünüz gibi arabamızı çiziyor şu anda. Teşekkür ediyoruz ona arabamızı çizdiği için. Ondan sonra giderek sayı artıyor. Bu aralar küçük karton kutuların içinde yavrular bırakılmaya başlandı buraya. Şu anda göremiyorsunuz ama aralarda mesela şurada bir tane sarı var bakın. Orada bir gri var arka tarafta. Giderek bu yavruların sayısı da artıyor. Evet, şurada var bir tane yavrumuz. Bu da yeni geldi. Böyle çöp döker gibi arabayla geliyorlar. Kolinin içinde kedi yavrusunu silkeleyip döküp kutuyu tekrar bagaja atıp gidiyorlar. Bu şekilde bir durum yaşıyoruz burada. Bu güzel oğlanın gözleri kör oldu. Çok az görüyor. Tedavi ettirdik ama gene de çok başarılı değil. Dediğimiz gibi bunlar da çaresizliğin bir örneği. Bu güzel kızı kulaklarında kurt vardı. İlaçlandı ama hala yarası devam ediyor. Pis, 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 pis. Güzel bir Ankara kedisi aslında. Scottish'ler de var. Bazen atıyorlar. Hiç belli olmuyor. Çoğu kırma. Ama dediğim gibi elmas pisliğin içine düştüğü zaman, kirlendiği zaman bir anlamı kalmıyor. Onun elmas olduğunu kimse fark etmiyor. Burada da bir sürü elmaslar var ama buralara düştükleri için, ev kedilerden değersiz hale geldikleri için bunlar için de bir şey yapılan yok. Bir şey yapacak yok yani. Sonuç itibariyle sıkıntılı işler bunlar çok. Bu kızı da kurtardık zamanda, kısırlaştırdık. Fakat dediğim gibi insanlarımızın insanlıkla ilgili sıkıntıları giderek artıyor. Sanırım kısa sürede ilahi adalet yerini bularak zulmedenler de zulmü bulacaklar. Ama o gün işte iş işten geçmiş olacak. Allah herkese hayırlısını versin.